Devrim Bey, ev geliştirme perakendeciliği pandemi dönemiyle büyük bir ivmelenme gerçekleşti. Hangi iş stratejileriyle nasıl bir dijital dönüşüm süreci yürütüyorsunuz?
Şöyle, ev geliştirme sektörü pandemiyle birlikte aslında büyük bir dönüşüm yaşadı. Orada pandeminin ilk başladığı dönemlerde mağazalarımızı kapattığımız zaman müşterilerimizin pandemi sonrası davranış süreçlerini anlamaya çalıştık ve çok önemli bir dönüşüm projesi başlattık. Koçtaş iki sıfır adını verdiğimiz bir dönüşüm. Bu dönüşüm aslında hem teknoloji bazlı hem de insan kaynağı bazlı önemli dönüşümdü. Koçtaş bildiğiniz gibi bin dokuz yüz elli beş yılından beri faaliyet gösteren köklü bir şirket. Pazarlama, e, perakende faaliyetlerini iki bin yılında başladı ve iki bin on altı yılından itibaren de dijital dönüşüm projelerine başladı. Fakat pandemiyle birlikte her şeyin bir daha değişeceğini varsayarak bu Koçtaş iki sıfır adı altındaki teknoloji bazlı ve insan kaynağı bazlı projemizi başlattık ve tüm iş süreçlerimizi tekrardan, e, değerlendirdik arkadaşlarımızla birlikte. Bizim Koçtaş'ta çevik, e, çalışma kültürü ve birlikte karar verme kültürü olduğu için bu arkadaşlarımızdan almış olduğumuz geri bildirimler, müşterilerden almış olduğumuz geri bildirimler doğrultusunda dijital dönüşüm projelerimize hız verdik. Bu anlamda hem e-ticaret, hem lojistik, hem Ar-Ge, hem, e, insan kaynağı projelerinde önemli dönüşüm projeleri yaptık ve sektörde gerçekten öncü, e, dönüşümlerden biri olduğunu söyleyebiliriz.
E, projeler yaptığınızdan bahsettiniz demin. E, peki yeni iş modellerine adaptasyon için ne gibi projeleri hayata geçirdiniz? Biraz bize anlatır mısınız?
E, şöyle, buradaki en önemli gördüğümüz odak insan kaynağı. İnsan kaynağımızın teknolojiyle birlikte uyumlanması, yetkinliklerinin arttırılması ve hızlı, çevik, otonom, kendi kendilerine karar veren ve yöneten bir yapıya bürünmesi için çevik dönüşüm projemizi başlattık. Dolayısıyla teknoloji ve insan kaynağı iki odak birlikte gelişip, içselleştirip ve şirket kültürüyle şirket hedefleri doğrultusunda hareket etmesini sağladık. Koçtaş perakende şirketi olmasına rağmen, e, Ar-Ge faaliyetlerinde bulunuyor ve yazılım alanında Ar-Ge faaliyetlerimiz var. Burada neden Ar-Ge faaliyeti yapıyoruz? Çünkü Koçtaş'a özgü, kendi müşterilerimize özgü, kendi kaynaklarımızla yazılım ve geliştirme faaliyetlerinde bulunuyoruz. Tabii bunu yaparken sadece kendi geliştirdiklerimizle değil, önemli iş ortaklarımızla birlikte çalışarak, paydaşlarımızla birlikte çalışarak, ekosistemle birlikte hem şirketimizin insan kaynağındaki, e, çalışan deneyimini, hem müşteri deneyimini, hem de iş süreçlerimizin gelişmesini sağlıyoruz.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, özellikle bu, e, katılım için çok, e, yararlı bir katılım, oldukça faydalı bir, e, e, katılım olduğunu söyleyebilirim. İ-, iyi konuşmacılar var, ondan da çok yararlandık. Tekrardan fiziksel olarak bir arada olmaktan dolayı çok mutluyuz.